Herkese selamlar, ben Kamer. Doğukaradeniz bölgesinde Rize'de kıyı şeridinde bir dağ evinde yaşıyorum. His, deneyim ve tecrübelerimi paylaşmaya, aktarmaya çalışıyorum. Bugün sana yöresel bir tatlımız olan Pepeçura ismiyle bilinen, ayrıca bu bölgede de Pepeçi ismiyle anılan tatlıyı göstereceğim sana. Kokulu siyah üzümün şırasıyla ve mısır unuyla yapılan bu tatlıyı en akla yatkın hikayesiyle birlikte tarifiyle sana anlatmaya çalışacağım. Umarım faydalı olur ve sen de denersin. Şu anda havalar yağmurlu ve yağmur geçişleri yaşanıyor. Hemen yağmurdan önce üzüm hasadı yaptım ve belli bir kısım üzümün şırasını çıkarttım. Yani tatlımızda kullanacağımız şırayı yaptım. Ama öncelikle gidelim şimdi sana üzümü göstereyim. Üzümün yapısını göstereyim. Belki görmemişsindir. Onunla ilgili anlatmak istediklerim var. Ondan sonra hemen tatlımıza geçelim. Evet, üzümümüz bu. Şimdi bu bölgede siyah üzüm de deriz. Kokulu siyah üzüm de deriz. Tür ismi olarak da şöyle söyleyebilirim sana. Isabella üzümü diye biliniyor. Bu üzümün diğer üzümlerden farklı yeme şekli vardır. O da şöyle: koparırsın, içine emersin ve kabuğunu istersen atarsın, istersen yersin. Bunu genelde burada aynen böyle. Bu ninemin yiyişi. <laughs> İçi oldukça tatlı, bal gibi. Dış kabuğunda ise bir mayhoşluk vardır. Böyle yemeni tavsiye ediyorum sana. Hatta çekirdeğini de kırmanı tavsiye ediyorum. Vallahi vitamini kabuğunda, siyah meyvelerde zaten yüksek antioksidan vardır. Bunu kaçırmanı istemem. Ben de böyle yerim. Bu üzüm bilmem biliyor musun? Biliyorsan hangi ismiyle biliyorsun? Senin bölgende yetişiyorsa hangi bölgedesin? Onları da yorum kısmına yazarsan sevinirim. Ben şu an Rize'deyim ve Rize'de hemen hemen herkesin kapısında bu üzümden vardır. Şimdi bu üzümün nasıl yetiştiğini de göstermek istiyorum sana. Ama şunu bitireyim. Evet bak, üzüm asmasının kökü tam olarak şurada. Buradan geliyor, böyle tele veriliyor. Hatta ağaca veriliyor, böyle görüyorsun. Daha sonra böyle uzayıp gidiyor ve diğer ağaca doğru devam ediyor. Ne kadar uzun bir asma olduğunu görüyorsun. Şimdi üzüm bağlıkları yaparlar. Biliyorsun asmalar genelde böyle dik bir ağaç gibi durur ve salkım salkım üzümlerini verir ve bu kadar uzatılmaz. Bu bölgede ise öyle bir imkan olmadığı için, yani öyle bağlık kurabilecek araziler olmadığı için genellikle bu bölgede bütün üzümler ya kazıklara verilir, kazıklar dikilir, tellerle, iplerle ona çekilir ya da ağaçlara verilir.
Aslında ağaçlara verilmesinde acayip bir hikayesi var. Hatta öyle ki şu ağaçta daha güzeldir, bu ağaçta daha güzeldir diye de ayrıma gidilebilir. Evet, bir salkım daha üzüm aldım. Öyle yiye yiye eve geçelim. Şimdi sana bak bu ağaca vermenin mantığını anlatmak istiyorum. Aslında şöyle bir şey, sana dediğim gibi hani burada yer olmadığı için genellikle asmalar böyle ağaçlara verilmiş. Hatta ağacı komple saran asmalar da var. Bu yağmurun hemen öncesinde köye inmiştim ve oradaki 2 tane 3 tane ağacın üzerindeki asmayı toplamıştım. Ki acayip bir üzüm veriyor zaten eğer kökleri de sağlamsa. Bir tanesi kirazdaydı, iki tanesi de armuttaydı. Farklı farklı armutlar. Kirazdaki bambaşkaydı. Armuttaki de farklı bir aroma veriyor sana. Yani bu çeşit üzümleri çok fazla tükettiğin zaman o aradaki farkı da anlayabiliyorsun. Gerçekten aroma olarak böyle bir değişiklik olabiliyor. Mesela daha önce cevizdekini yemiştim. Cevizdeki daha böyle kapkara olur ve daha da böyle değişik bir aroması olur. Tamam, üzüm aroması her zaman var. O yok değil. Ama ekstradan böyle sanki bir şey daha katılıyormuş gibi ona bir şey var. Bu da muhtemelen ağacın aurasıdır ya da salgıladığı bir oksijen de olabilir. Onun oksijeninde sonuçta yetişiyor bu üzümler. Bir şey etkiliyor onu ve burada böyle bir adet vardır. Mesela kıyaslamalar yapılır. Derler ki kızıl ağaçtaki daha güzel olur diye. Mesela ben cevizdekini çok sevmiştim. Kirazdaki de bambaşka oluyor. Gerçekten de öyle. Ve armutta olan var, elmada olan var. Yani ağaçlara böyle devamlı bir her ağaca hemen hemen belki de asma verenler vardır. Bizde de var öyle çok fazla böyle değişik değişik ağaçlara asma verdiğimiz çoktur. Şimdi Rizeliler bunu biliyor zaten. Şimdi sana soruyorum, Rizeliysen eğer ya da Rizeli değilsindir, belki de bu uygulamayı yapıyorsundur. Sen hangi ağacın üzümünü seviyorsun? Bu üzümden bahsediyorum. Ya da bunu daha önce fark ettin mi? Fark edenler, bilenler vardır. Atasından bildiği bilgiler vardır. Onları paylaşmanı istiyorum yorum kısmında. Diğer okuyanlar da zaten bundan faydalanabilir. Benim sevdiğim kirazdaki ve cevizdekiydi. Elbette kızılağaçtaki de güzel olur. Mesela karayemiş vardır, ona da verilir ama o cevizdeki bambaşka oluyor gerçekten. Kirazdaki de öyleydi. Bu da bir bilgi olsun. Burada neden ağaçlara verildiğini de anlatmış oldum. Daha önceki bölümde de hıyarın neden böyle kazıklara ya da ağaçlara verildiğini de söylemiştim. Bu bölge nemli bir bölge olduğu için yerden sürünerek giderse meyveler, sebzeler çürüyebilir. Bu yüzden de devamlı böyle kazıktan yukarı ya da ağlar örülüp ağlardan yukarı ya da ağaçlara doğru vermişlerdir ki neme değmesin, bakteri üremesin, çürümesinler diye. Bu da bu bölgede yaşamanın bir usulü yöntemi. Şimdi eve geçelim. Şurayı göstereyim sana. Şu anda da yağmur başladı. Çiseliyor şu anda. Eğer müsaade etmezse biraz bekleyeceğim. Ondan sonra yağmur dindikten sonra devam edeceğim. Hatta bugün hiç müsaade etmezse yarın yapacağım. Çünkü dışarıda yapmayı düşünüyorum tatlıyı. Şimdi hızlıca gidelim, şu şuraya göstereyim sana. Evet bak, burada süzülen üzümlerim var. 2 gündür süzülüyor. Şu anda bayağı taş gibi olmuş. Tamamıyla süzülmüş gözüküyor. Şunun rengine bakar mısın?
<laughs> Ya tam bir kumaş boyası. Daha önce bundan boyama yaptım. Bir tane tişörtümü boyamıştım. Tişörtüm birkaç yıkamaya kadar böyle üzüm kokusu vardı onda. Hoş bir tatlı bir koku vardı. Yıkadıkça yavaş yavaş açılmaya başlıyor. En sonunda yine eski rengine dönebiliyor ama uzun süre böyle o rengi koruyabiliyorsun. Gerçekten müthiş bir boya. Şu bezde bu renk var ya bayağı bir duracak, öyle diyeyim sana. Şimdi üzümler içinde. Bunlar üzüm hepileri. Çekirdekleri de içinde. Bunları dökeceğim. Bunlarla işim kalmadı. Bunları da çay bahçesinin arasındaki boşluklara, yollara döküyorum. Onlar da gübre oluyor. En iyi gübre, en iyi gübre bu olarak bilinir. Bunu da araştırmanı istiyorum. Üzüm posası var ya, gerçekten acayip bir gübredir. Oldukça da verimlidir. Olur da böyle üzüm posası elde edersen mutlaka onu bahçene dökmeni, toprakla karıştırmanı tavsiye ediyorum sana. İçinde şahane bir şıra var. Bu süzüleni. Bundan daha fazlası şu anda kavanozlara koyuldu, konserve yapıldı. Sene boyunca bunlar kullanılacak. Bu yapılan şıra kabuğuyla kaynatılarak yapılıyor. Bunları hepsini İnstagram hesabımda gösterdim. İnstagram hesabımda takip etmeni tavsiye ediyorum orada, çünkü burada göstermediğim pek çok şeyi de gösteriyorum günlük olarak. Storylere de muhakkak bakmanı tavsiye ediyorum. Yine öne çıkan hikayelerde yemek becerisi kısmı var. Orada muhtemelen kaydetmişimdir. Oradan da bakabilirsin. Üzümleri önce eziyorsun. Bak şimdi yağmur da başladı. Hızlanacak gibi. Şu kısmı bitirip içeri girmek istiyorum. Belki evin içinde bir ortam kurabilirsem orada yaparak göstermeye çalışırım sana. Duruma göre bakacağız. Olmadı yağmur dinince tekrar dışarı çıkarız. İlerleyen günlerde devam ederiz. Üzümleri güzelce elinle sıkıyorsun. Daha sonra da kaynatıyorsun. Belli bir kaynama noktası var. Onu az çok göz kararı zaten anlayabilirsin. İyice rengini vermesi gerekiyor kabukların. Ondan sonra bunları güzelce süzüyorsun ve daha sonra kavanozlara koyup konserve ediyorsun. Ve daha sonra da yapacağımız tatlıya geçeceğiz zaten. Bunu direkt böyle içebilirsin, tüketebilirsin, suyla açabilirsin. Bence bunun pekmezi de güzel olur diye düşünüyorum. Çünkü pekmez yaparken üzümler genellikle taze olarak sıkılıyor ve o kabuğundaki o renk gelmiyor. O vitaminler gelmiyor bence. Bence kabuğundaki bu rengin de gelmesi çok daha başka bir sonuç çıkarabilir. Bilmiyorum yapan var mı? Yapan varsa onlar da yorum kısmına yazabilir. Şimdi şundan bir bardak alıp içmek ve deneyimlerimi sana paylaşmak istiyorum. Bardağı şöyle daldırdım. <laughs> Ya renge bakar mısın? Bu nasıl bir şey ya? Böyle bir şey olamaz. Şu güzelliğe bakar mısın ya? Renge bak, renge. Şimdi daha yakından göstereceğim sana.
Evet, işte üzüm şırası budur. Kokusu var ya, hani pepeçi tatlısı dediğimiz tatlı zaten bu kokuyu. Kokladığın zaman aldığın şey bu. Zaten bunun kıvamlaştırılması da pepeçi tatlısını oluşturuyor. Onu da mısır unuyla yapıyoruz. Ancak o kadar çok farklı böyle tarif var ki. Şimdi bununla ilgili bildiklerimi sana anlatacağım ve burada neden böyle yapıldığı ile alakalı da bilgileri vermeye çalışacağım. Şunu bir tadalım bakalım. Dilimin iki yanı arkası var ya, öyle güzel sarıldı ki. <gasps> Tatlı. Böyle bayan bir tatlısı yok bir de. Hafif mayhoşluk da veriyor ama çok rahatsız eden bir mayhoşluk değil. Müthiş. Bak sana bununla ilgili de bir bilgi vermek istiyorum. Bunu sıcakken içtiğinde çok iyi hatırlıyorum. 2 bardak sıcak şıra içtim. 5-10 dakika sürdü sürmedi tuvalete koştum. Bağırsakları müthiş bir şekilde çalıştırıyor. Bağırsak problemleri yaşayanlar bu üzüm suyunu bir değerlendirebilir. Hani tuvalete çıkamayanlar daha doğrusu. Bu üzüm suyunda gerçekten çok büyük şifa var. Hele ki kabuğuyla kaynamış üzüm suyu. Müthiş. Şöyle içerken rengine bak. Şu an çok yoğun bir kıvamda. Bunu suyla açabilirsin. Açmana gerek yok. Şu an o kadar tatlı ki. Ben buna şeker koyup yapmayacağım. Pepeçi dediğimiz tatlıyı şeker koyup yapmayacağım. Şimdi sana onu anlatmak istiyorum. Pepeçi çok farklı usullerle yapılıyor. Çok fazla tarif var. Nişastayla, unla, mısır unuyla, işte kuru yemişler katanlar var. İşte üstüne Antep fıstığı seren var vesaire ama bunun asıl ata usulünü anlatacağım ben sana. Ve bunun da mantığını anlatmaya çalışacağım. Bak şimdi bu üzüm bizim ata üzümümüz, tamam mı? Evvelden beri gelen bir üzümdür bu. Bizden neredeyse 3 ya da 4 kuşak öncesinde dikilmiş üzümler bunlar. Ve ondan sonra da devamlı çoğaltılmış, yayılmış üzümler bunlar. Bu üzümü bir tatlıya çevirmeye karar vermişler. Nasıl karar vermişler onu bilmiyorum ama bundan o kadar tatlı ki şırası dediler herhalde. Bundan bir tatlı yapsak nasıl olur? Aynı puding kıvamında bir tatlı olacak. Bunun detaylarını zaten sana göstereceğim ama şimdi böyle kısaca anlatmak istiyorum. Peki bunu neyle yapabiliriz? Bak bu bölgede kolay kolay buğday yetişmiyor. Yetişiyor ama kullanabileceğim böyle çok ahım şahım böyle bir buğday yetiştiriciliği yok burada. Peki burada ne yetişiyordu? Burada mısır yetişiyordu. O yüzden de mısır unu çok fazla kullanılır bu bölgede. Mısır ekmeği, hamsili ekmek, muhlama, bunların hepsinde, hatta lahana yemeğinde dahi kırık kırık mısır vardır. Mısır unuyla bağlanır ve daha pek çok şu anda aklıma gelmeyen ama senin sayabileceğin pek çok yemekte mısır unu kullanılabiliyor. Ve bu tatlıda da mısır unu kullanılıyor. Mısır unu eleniyor, en ince kısmı alınıyor ve bu üzüm şırasıyla birleştirilerek kıvam veriliyor. O kıvam çok önemli ve o kıvam herkese göre de değişebiliyor. Kimisi katı sever, kimisi biraz daha sıvı sever. Sadece bu iki malzemeden oluşuyor. Bak çok dikkat et. Başka hiçbir şey katmıyorsun. Bu yörenin gerçek pepeçisi, pepeçurası Sadece üzüm şırası ve mısır unundan yapılır. Eğer üzümün çok ekşiyse şeker katabilirsin, şeker de katılabilir. Ancak bunun aslı sadece üzüm şırası ve mısır unundandır. Çünkü üzümün en tatlı zamanlarında toplanır, şırası çıkarılır. Şu an içiyorum ya, şu an bal gibi bu. Ve hafif de bir mayhoşluk var ya, işte tatlıyı zaten vurucu noktası o. Mayhoş ve tatlı. Anladın mı? Müthiş bir kıvamda, müthiş bir lezzette oluyor. İşte biz de tam bu lezzete müptelayız. Öyle diyebilirim sana. Her gün pepeç olsun, her gün sıkılmadan yerim. Daha bunun pek çok usulleri vardır bak. Bazı bölgelerde içine fasulye koyarlar. Bak, fasulye bu bölgenin ana besin kaynaklarından. Çok fazla yetiştirilir ve tüketilir. Lahana zaten vardır bilirsin. Mısır unu vardır, hamsi vardır. Kabak vardır, mısır kabağı. Bak bu mahsuller arasında pazı da vardır. Bu mahsuller arasında böyle gidip gelir yemeklerimiz. Genellikle öyle gider. Ve bu tatlıya dahi bak fasulye büyük bir protein kaynağı. Bu tatlıda bile hem şekerini alıyorsun hem yüksek antioksidan. Mısır unu var, orada da güzel bir karbonhidrat alıyorsun ve fasulyeyle de çok güzel bir protein alıyorsun. İçine fasulye de koyarlarmış. Tatlıya fasulye olur mu deme, aşureyi az çok biliyorsundur. Ancak benim yaşadığım bölgede pepeçi anlattığım gibi olur. Bak bir de burada pepeçi denir. Pepeçura diyenler de vardır. Başka ismiyle bilen varsa onu da yorum kısmına yazabilir. Ama yazarken de şunları unutma. Hangi bölgede yaşadığında yazarsan sevinirim. Bizde ise sadece üzüm şırası ve mısır unuyla yapılır. Evet, buraya kadar olan ki kısmı anladığını düşünüyorum. Şimdi bundan sonra da yapımına geçeceğiz tatlımızın. Ama ondan önce bir şey söylemek istiyorum sana. Eğer videoları beğeniyorsan beğenme butonuna basmayı unutma. Çünkü eğer izliyorsan ya da sararak izliyorsan, beğenmiyorsan ya da yorum yapmıyorsan bu sistem bunu videoyu izlenemez olarak algılayabiliyor ve video geri düşüyor. Yani beni takip edenler dahi bu videoyu göremeyebiliyor sayfasında, ana sayfasında. Sen izledikten sonra eğer beğeniyorsan beğenme butonuna basarsan başka hiçbir şey istemiyorum senden zaten. Sen üstüne düşeni yapmış olacaksın eğer beğeniyorsan. Beğenmiyorsan da beğenmeme butonuna basabilirsin. Bu sayede de ben neyi yapmamam gerektiğini anlayabilirim. O yüzden eğer sana yük olmayacaksa bu konuda bana destek olmanı istiyorum. Şimdi yağmur olduğundan dolayı dışarıda bu işlemi yapamayacağım. O yüzden şimdi içeri giriyorum. Yağmur dindiği zaman çıkar dışarıda yaparım. Olmadı içeride bir düzene kurabilirsem düzene kurarım ve kuzinenin üstünde yaparız. Bakacağız. Duruma göre bakacağız. Sen zaten göreceksin. Evet, gördüğün üzere sobanın üstünde yapmaya karar verdim. Kuzine sobası zaten az çok biliyorsundur. Şimdi üzüm suyumu koydum. Çok fazla mısır unum kalmamış. Şu kadar tabakta olduğu kadar var. Bunu güzelce eledim. Şimdi bundan biraz kata kata böyle bir kıvam ayarı yapacağım. Kıvam ayarında da bir nokta var. Onu da sana anlatacağım. Şimdi buradan biraz mısır unu döküyorum böyle. Kademe kademe olacak. Bir anda hepsini boşaltmayacağım. Çünkü belli bir kıvam var. Ona ulaşmak istiyorum.
Bak şimdi bunda kıvam tutturma. Ben sana burada ölçü vermeyeceğim. Kıvamı nasıl tutturacağını göstereceğim sana. Burada tamamen zaten keyfi oluyor biraz. Hani damak tadına göre değişiyor. Ona göre mısır ununu ayarlayacaksın. Umarım bu elimdeki yeter bana. Şimdi buradaki esas nokta şu. Buna nasıl kıvam vereceğinle alakalı. Şunu yapman gerekiyor. Mısır unu iyicene yedirdin değil mi? İyicene karıştırdın. Buradan çok az bir şey. Bir kepçeden de az. Başka bir tavaya alıyorsun ve bunu hızlıca pişiriyorsun. Pişirip kıvam kontrolü yapacağız. Şimdi gaz ocağına geçiyorum. Evet, şu anda ocaktan alıyorum ve soğumaya bırakacağım. Farklı bir tabağa alıyorum. Evet, yeteri kadar soğuttum. Şimdi şöyle kıvamına bakacağım. Evet, şu anda bu kıvamda. Bu biraz daha soğudukça mısır unu iyicene şişecek, iyicene kıvam alacaktır. Ama bu yine de sıvı. Biraz daha mısır unu katıp bir daha böyle bakmama, kontrol etmeme gerek yok. Artık algıladı bunu. Biraz daha mısır unu katıp artık bunu kaynatacağım. Evet, buna biraz daha böyle mısır ununu katıyorum. Hatta şunu komple katayım ya, ne olacak? Aynen. Eğer fazla gelirse de azıcık üzüm suyuyla onu açabilirim. O da aklında olsun. Sonradan ekleyebilirsin yani. Çok katı olursa üzüm suyunu eklemen sonradan daha iyi. Mısır ununu piştikten sonra eklersen biraz daha şeydir. Sıkıntılı yani. Onun bir daha iyicene kaynaması, mısır ununun şişmesi gerekir ama üzüm suyuyla onu açman daha kolay olur senin için. O da aklında olsun yani. Şimdi bunu böyle yavaş yavaş bir ateşte karıştıra karıştıra pişireceğim. Burada mısır ununun iyicene şişmesi ve bu üzüm suyunu kıvamlı hale getirmesi. Amaç bu zaten. Bak, şeker kullanmıyorum. Gerçekten çok tatlı. Tamamıyla meyve şekeri ve mısır unundan yapılmış bir tatlı ya. Puding gibi bir şey olacak zaten. Az çok göreceksin ama pudingden biraz daha böyle sıvı sevdiğim için biraz daha sıvı yapmaya çalışacağım ben. Bir yandan da kuzinenin üstünde burada. Ey gidey, eskiler hep öyle yaparmış. Kuzinenin üstünde yemek pişirirlermiş. Şimdi gaz ocakları var. Burası dağ evi. Dağ evinde yaşıyorum ben. Bizim burası iş zamanı sığındığımız bir yer oluyor. Mesela arazimiz dağda. İşten çıktıktan sonra mesela yağmur mu yağdı ya da güneş çok mu sıcak? Evin içine giriyoruz. İşte burada yemeğimizi yiyoruz, istirahatimizi ediyoruz ve tekrar işe geçiyoruz. Yani burası aslında kullanılabilir bir ev değildi. Hala da öyle çok fazla kullanılabilir ev değil ama yaşanabilecek şeyler var yani. Hani ben yaşayabiliyorum en azından.
Burası mesela yattığım yer. Burada yatarım, uzanırım. Soba zaten hemen ayağımın dibindedir. Kafamı öbür tarafa veririm. Genelde burada 17 metrekarelik bir alan burası. Mutfak burada, yatak burada, ısınma yeri burada, oturma yeri burada. Her şey burada. Yemek masası da burada. 17 metrekarelik bir alan. Sadece bu alan biraz daha sıcak olabiliyor. O yüzden bu alanda yaşıyorum. Diğer odalar mesela tuvalet, banyo tarafı var. İçeride odalar var. Oraları kullanmıyorum. Oraları daha çok kiler tarzı kullanıyorum. Şimdi bunu bir an önce pişireyim ve tadıma geçelim. Tam böyle bir puding kıvamını aldı. Biraz daha katılaştırdım onu. Sorun değil. En azından sana göstermiş olacağım. Açmak da istemedim. Biraz daha katı olsun. Hem sana böyle de yapabileceğin tam kıvamları da göstermiş olacağım. Bunu açabilirsin. En azından anlattım sana hani üzüm suyunu koyup tekrardan açabilirsin diye. Bak şöyle kıvamını göstereyim sana. Bak. Tam bir puding kıvamı. Şahane ya. Şuraya bakar mısın? Birazdan bunu soğumaya bırakacağız. Şimdi bunları evde olan kaselere boşaltacağım. Sonra da soğumaya bırakacağız. Şahane ya. Ağzımın suyu aktı. <laughs> Evet, bunlar soğumaya geçsin. Ondan sonra devam edelim. Evet. Çok heyecanlandırıcı bir görüntü. Üstünde bir katman var. Bozuşunu yakından göstermek istiyorum sana. O katmanı ayrıca seviyorum. Kaşığa baksana, karıştırırken kullanmıştım. Şu anda böyle renk aldı. Böyle belli birkaç yıkamaya kadar böyle renkleniyor bu. Renk kalıyor üstünde. Müthiş ya. Şu rengin güzelliğine bakar mısın? <laughs> Hadi tatlımıza girişelim artık. Evet, tatlının üzerine böyle bir katman oluşuyor. Bu katmanı ayrıca seviyorum. Şöyle alabiliyorsun. Şunun güzelliğine baksana. Biraz da sertleşiyor hafiften böyle. Bak, tutabiliyorsun şöyle. Hadi bakalım. Bak, bu katılığı da severim. Fena değil ama biraz daha sulu severim ben. Bir daha mısır unu dışarıda kalmasın diye döktüm. Sonra da çekim yaptığım için bir daha böyle açmakla uğraşmak istemedim. Bir an önce bitirip göstermek istedim sana. Ama bu kıvamda gayet de iyidir. Bu kıvamı sevenler de çoktur. Ben biraz daha böyle sulu olabilir. Evet, tatlımızın rengini görüyorsun. Nasıl? Şahane değil mi? Bak, sıfır şeker.
Tamamıyla meyvenin kendi şekeri ve mısır unu. Hem enerji verecek hem de doyuracak seni. Bence harika. Şu anda tam böyle puding kıvamında. Evet, tatlımız bu kadar. Sana gösterebileceğim, anlatabileceklerim sanırım bu kadar. Aklıma şu anda başka bir şey gelmiyor. Eğer senin aklına bir şey gelirse bununla ilgili, bildiğin başka bir şey vardır. Bildiğin farklı bir ismi vardır senin yörende söylenebilen. Ben sana söyledim, bu bölgede yaşadım, burada pepeçi deriz. Biraz daha ileride pepeçura derler. Şu anda iki ismini biliyorum sadece. Başka ismi var mı hatırlamıyorum. Varsa yorum kısmında anlatabilirsin. Hem görüntüsüyle hem tadıyla hem de basit yapılışıyla birlikte gerçekten oldukça böyle keyif veren bir tatlıdır bu. Meyve tatlısı. Evet, umarım sana faydalı olmuştur bu bilgiler. Umarım sen de denersin. Çok basit zaten, yapamayacak bir şey yok. Sadece üzümü bulman gerekiyor. Şehirlerde yaşıyoruz biz, üzüm bulamıyoruz diyenler var. Ben İstanbul'da yaşadım 22 yıl. Her üzüm zamanı pazarlarda bu üzümden olurdu. Görürdüm yani. Sen de deneyebilirsin. Şöyle bir tavsiyem de olacak sana. Bazıları bu üzümün şırasını daha pişirmeden önce çıkarıyor. Yani üzümleri sıkıyor, elde ettiği suyla birlikte pepeçi yapıyor. O pepeçi pepeçi değildir. Asıl o tadı verecek, kıvamı verecek, aromayı verecek kabuğuyla birlikte pişmesidir. Bu çok önemli. Buna dikkat etmeni istiyorum. Pek çok tarif var, pek çok eklemeler yapılabilir. Ben sana en saf, en gerçek, en ata tarifini verdim. Çünkü biraz mantık yürüttüğün zaman bu coğrafyada iki tane malzemeyi kullanarak yapılmış bir tatlı. O zaman şeker bulunamayabilir. En şekerli zamanda toplandığı için şekere de ihtiyaç yoktur zaten. Bağlayıcı olarak un bulamayabilir, nişasta bulamayabilir ama mısır ununu bulabilir çünkü kendi yetiştiriyor. İki tane ana malzeme, bunları birleştirerek bir tatlı elde etmiş. Eğer yetiştiriyorsan fındık olabilir, ceviz olabilir. Bunlara eklemeler yapabilirsin. Dediğim gibi fasulye eklemesi var. Farklı farklı sen de denemeler yapabilirsin ama sana en saf şekliyle bu tatlıyı göstermiş oldum. Umarım beğenmişsindir, umarım faydalı olmuştur. Daha önce de belirttiğim gibi videoları beğeniyorsan beğenme butonuna basmayı unutma. Beğenmiyorsan da beğenmeme butonuna basabilirsin. Ben de bu sayede neyi beğeniyorsun, neyi beğenmiyorsun anlayabilirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Sağlıkla kal. Hoşça kal.